Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Gönülden boyun eğerek Allah'ın huzurunda durun. Bakara suresi iki yüz otuz sekizinci ayet. dört bin beş yüz otuz dört. Zeyd İbn Erkam, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bizler namaz kılarken konuşurduk. Bizden biri kardeşine namazda iken hacetini söylerdi. Bu durum şu ayet ininceye kadar devam etti. Namazlara ve orta namaza devam edin. Gönülden boyun eğerek Allah'ın huzurunda durun. Bakara suresi iki yüz otuz sekizinci ayet. Allah Azze ve Celle bize namaz kılarken namaz dışında bir şeyle meşgul olmamamızı, yani susmamızı emretti. Yeni bir bab, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Eğer korku içinde bulunursanız, yaya olarak yahut binekli iken namazınızı kılın. Emniyet içinde olduğunuzda da <clears throat> bilmediğiniz şeyleri size öğrettiği şekilde Allah'ı zikredin. Bakara suresi iki yüz otuz dokuzuncu ayet. <clears throat> Ayetimizin dipnotunda, eğer savaş sırasında düşman korkusundan dolayı durup da namazı ayakta kılamıyorsanız, yürürken yahut bineklerin üzerinde kılın. Düşmanlarınızın saldırısından emin olur da korku kalmazsa, namazınızı Allah'ın size öğrettiği şekilde ona şükür ve övgüde bulunarak kılın. Yani namazı rükû ile, secdesi ile ve diğer erkanı ile tam olarak kılın. İmam-ı Taberi ayette zikredilen korkunun insanı helake sürüklemesi ihtimali kuvvetli olan her türlü korku olduğunu, düşman korkusu, yırtıcı hayvan saldırısı, evcil hayvanların saldırması ve sel baskını gibi bütün korkuların bu ayet bu ayette zikredilen korkuya dahil olduğunu, zira ayetin genel olarak korkuyu zikrettiğini söylemiştir.
Hadisin devamında diyor ki kardeşlerim, yani ayetin devamında Sa'd İbn-i Cübeyr Allah ondan razı olsun şöyle dedi. <clears throat> Kürsiyuhu onun ilmi, besteten ziyade ve fazla, efri in, <clears throat> indir, ve la yeuduhu ona ağır gelmez, adeni bana ağır geldi. Vel adu vel eydu kuvvet, es-sinetu uyuklama, lem yetesenneh değişmedi, bozulmadı. Febuhite hücceti gitti. Haviyetun içinde hiçbir kimse yok. Uruşahu uru, uruşuha binaları. Nunşir, nunşiruha onu çıkarırız. İ'asarun içinde ateş bulunan kalın bir sütun gibi yerden göğe doğru şiddetle esip her şeyi koparan rüzgar, kasırga. İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Selden, üzerinde hiçbir şey bulunmayan demektir. İkrime şöyle dedi. Vabilun şiddetli yağmur, eddallu hafif yağmur, ıslaklık, nemlilik. İkrime'nin bu <clears throat> zikrettikleri müminin amelinin misalidir. Yetesenneh değişiyor. Evet. Burada kardeşlerim kelimelerin anlam karşılıklarını bize vermiş. Devam ediyoruz. dört bin beş yüz otuz beş numaralı hadis. Nafi Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Abdullah İbni Ömer'e Allah ondan ve babasından razı olsun korku namazından sorulduğunda şöyle dedi. İmam öne geçer, insanlardan bir grup da onun arkasında saf tutar. İmam onlara bir rekat namaz kıldırır. Bu sırada onlardan bir grup namaz kılanlar, kılanlarla düşman arasında bulunur. Namaz kılmayıp onları korurlar. İmamın beraberindekiler bir rekat kıldıkları zaman selam vermeyerek o namaz kılmayanların bulunduğu yere çekilirler. Bu sefer o namaz kılmamış olanlar imamın arkasına geçip imamla birlikte bir rekat namaz kılarlar. Sonra imam iki rekat kılmış olduğu halde selam verip namazdan çıkar. İmam namazdan çıktıktan sonra o iki gruptan her biri kendi başlarına birer rekat daha namaz kılarlar. Böylece İki grup, <clears throat> iki gruptan her biri iki rekat namaz kılmış olur. Korku bundan da çok olursa ister yaya olarak ve <clears throat> ayaküstü durarak, ister hayvan üzerinde olarak yönlerini kıbleye yönelerek veya yönelmeyerek namazlarını kılarlar. Nafi şöyle dedi. Ben İbn Ömer'in bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den aldığını sanıyorum. Evet kardeşlerim, burada küçük bir ilave yapmak istiyorum. Rabbim hepimizi, hepinizi korusun ve ayaklarımızı kaydırmasın. Ama bugün, yani günümüzde bugün görüyoruz ki yani bizler de bu zaafa düşüyoruz. Allah bizleri affetsin kardeşlerim. Namazlarımıza gereken ehemmiyeti ne yazık ki vermiyoruz. Düşünün ki korku namazı da bile, yani korkunun olduğu hallerde bile Cenab-ı Allah bizlere namazımızı kılmamızı emrediyor. Ki düşünün, biz güven halindeyken, huzur içindeyken, sağlığımız, sıhhatimiz yerindeyken, malımız, mülkümüz var iken e, biz üzerimize düşen beş vakit namazı bile kılmaktan aciz bir toplum haline geldik. Vallahi Allah bizleri yani bu helak olan gruplardan eylemesin kardeşlerim. Çünkü namazsız ölen bir insan Allah muhafaza malını, mülkünü, çocuğunu kaybetse zannedersem ondan çok çok daha hayırlıdır. Yani insan malını, mülkünü kaybetse en fazla dünyalık bir şeyi kaybeder. Evladını kaybetse üzülür ama Allah aldı der. Ama namazını kayıp kılmayan, namazını kaybeden, ona önemini vermeyen kişi Allah korusun kardeşlerim ateşle yüz yüze bir halde veya hale gelebilir. Rabbim bizleri bundan korusun. Ee, bu küçük eklemeyi yapmak istedim. Rabbim kılmayanlara kılmayı nasip etsin. Biz kılan kardeşlerimize de e, yaptığımız bu ibadeti e, devamlı ölene kadar, Rabbimiz bizden bu canı alana kadar yapabilen kullarından eylesin. Hakkıyla ibadet edebilenlerden eylesin kardeşlerim. Evet, devam ediyoruz. Yeni bir bab. Diyor ki Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. İçinizden ölüp de geride eşler bırakan erkekler, kadınlarının evlerinden çıkarılmayarak bir yıla kadar bırakılmasını vasiyet etsinler. Bakara suresi iki yüz kırkıncı ayet. Dipnotunda diyor ki, bunun dipnotunu kardeşlerim dört bin beş yüz otuz bir numaralı hadiste vermiştik. Yani dört bin beş yüz otuz bir nolu hadisin dipnotuna bakmamızı söylüyor. İsterseniz sizin için e, oraya bir döneyim kardeşlerim. Yani belki aklında kalmayan kardeşlerim vardır ve ben orayı okuyayım inşallah. Diyor ki dört bin beş yüz otuz bir numaralı hadisimizin dipnotunda Allah Azze ve Celle diyor, ölen erkeklerin hanımlarına bir yıl kocalarının evinde kalma ve kocalarının bıraktıkları mallardan nafaka olarak harcama hakkını vermiştir. Ölen kişinin mirasçılarına da bir yıl tamamlanıncaya kadar bu kadını içinde yaşadığı evden çıkarmamayı emretmiştir. Böylece bir kadın ölen kocasının evini kendiliğinden terk edecek olsa artık mirasçılar için bir günah olmayacağını beyan etmiştir. Ancak daha sonra gelen miras ayeti kadına harcanacak nafakayı kaldırmış, kadınların dört ay on gün iddet beklemelerini hükme bağlayan ayet de bu kadınların yedi ay yirmi günlük mesken hakkını kaldırmıştır. Ancak kocasının ölümü üzerine dört ay on gün iddet bekleyecek kadının bu müddet içerisinde kocasının meskeninde kalma hakkına sahip olduğu Resulullah'ın hadisi şerifi ile beyan edilmiştir. Evet kardeşlerim. Tekrar etmiş olduk. Umarım e, eksik falan kalan bir yer varsa onu telafi, telafi etmiş olur. Devam ediyoruz. dört bin beş yüz otuz altı. Abdullah İbni Zübeyir, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Osman İbni Affan'a dedim ki, içinizden ölüp de geride eşler bırakan erkekler, kadınlarının evlerinden çıkarılmayarak bir yıla kadar bırakılmasını vasiyet etsinler. Şayet kadınlar evden çıkacak olurlarsa kendileri için yaptıkları meşru işleri de size, işlerinde size bir günah yoktur. Allah her şeye galiptir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Bakara suresi iki yüz kırkıncı ayetini sizden ölen ve geride eşle eş bırakan erkeklerin eşleri dört ay on gün iddet beklerler. İddetlerini, iddetlerini tamamlayınca kendileri için meşru bir surette yaptıkları işlerden size bir günah yoktur. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Bakara iki yüz otuz dördüncü ayeti neshetmiştir. Evet kardeşlerim, yani iki yüz kırkıncı ayeti iki yüz otuz dördüncü ayet neshetmiştir diyor. Buna göre hükmü neshedilen bu ayeti musafta niçin yazıyor veya orada bırakıyorsun? Bu soruyu soruyor. Osman diyor, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ey kardeşimin oğlu, ben musaftan hiçbir şeyi bulunduğu yerden değiştirmem. Evet. Yeni bir bab kardeşlerim. Diyor ki Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Yine bir zaman İbrahim, Rabbim ölüleri nasıl diriltirsin bana göster demişti. Bakara iki yüz altmış. Onları diyor <clears throat> yani <clears throat> fesurhunne kelimesi onları diyor parça parça kes manasına gelir demekmiş. Ayetin dipnotunda kardeşlerim diyor ki İbrahim aleyhisselam, Rabbim ölüleri nasıl dirilteceğini bana göster. İbrahim bunu söylerken Allah'ın varlığından ve kudretinden şüphe etmiyor, sadece öğrenmek istiyordu. Bunun üzerine Allah ona, ey İbrahim, benim buna gücümün yeteceğini, yeteceğini, yeteceğine inanmıyor musun deyince, inanıyorum Rabbim, fakat istedim ki onu bana gösteresin de gördüğümden dolayı kalbim iyice mutmain olsun dedi. Allah da istediğini ona göstermek için dedi ki, dört tane kuş al. Onları kendine iyice alıştır. Sonra da onları kesip parça parça et. <clears throat> Her bir parçayı götürüp bir dağa at ve ardından onları Allah'ın izniyle gelin diye çağır. Onlar sana koşarak geleceklerdir. Rivayetlerde bunlar horoz, tavuk, karga ve güvercin idi. İbrahim bunları kesti ve etlerini, kemiklerini ve tüylerini birbirine, birbirine karıştırdı. Ve her bir parçayı götürüp bir dağa attı. Sonra onları Allah'ın izniyle gelin diye çağırdı. Çağırmasıyla birlikte parçalar uçarak birbirini buldular ve tekrar kuş haline dönüşüp koşarak İbrahim'e geldiler. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle, ey İbrahim, bil ki bu kuşları dirilten ve onlara tekrar can veren Rabbin Allah her şeye galiptir. Hüküm ve hikmet sahibidir. İbrahim'in Rabbinden bunu sormasının sebebi, onun ölmüş bir hayvanın yırtıcı hayvanlar ve kuşlar tarafından parçalanıp yenildiğini görmesi ve Rabbinden <clears throat> Gökteki kuşların kursağına ve yerdeki yırtıcı hayvanların midesine giderek parça parça olan bu hayvanı nasıl dirilteceğini kendisine göstermesini istemesidir. Ta ki ilmiyle bilmiş olduğu şeyi bizzat gözüyle de görmüş olsun ve kesin bilgisi pekişmiş olsun. Allahu Teala da ona zikrettiği şekliyle istediğini göstermiştir. dört bin beş yüz otuz yedi. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biz şüphe konusunda İbrahim'den daha haklıyız. İbrahim şöyle demişti. Yine bir zaman İbrahim, Rabbim ölüleri nasıl diriltirsin bana göster demişti. Allah da inanmıyor musun dedi. İbrahim evet inanıyorum fakat kalbim iyice mutmain olsun dedi. Evet kardeşlerim. Zaten bu ayetin de dipnotunu okumuş olduk. Burada bitirelim kardeşlerim. Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam edelim inşallah.